Ahmet,
Ferdi.
Başlıyor muyuz?
Merhabalar abi, Nasılsınız?
Merhaba.
Sizi tanıyalım önce.
Benim adım Haç Halil.
Hoş geldin. Kaç yıldır bu otobüs kullanıyorsunuz?
69'dan beri bu işin içindeyiz. Benim baba mesleğim.
Hangi markalar kullandınız yani 60'tan bugüne kadar?
352'den başladık, 302'den başladık, 303'ten, 304'ten, 403'ten, Travego'lardan hepsinden başladık.
Şu an hangi modeli kullanıyorsunuz?
Mercedes.
Mercedes. En sık gittiğiniz şehirler hangisi?
Şehirler Mersin, İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Balıkesir, Akçay.
Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Bolu, Nevşehir.
Ya Türkiye'nin hemen hemen her yerine Gittim.
Gittiniz. Maşallah maşallah. Şimdi otobüste yaşadığınız herhangi bir komik anınız var mı yani?
Yolcularda illa ister istemez oluyor. Yolcu geldi yolda dedi ki ya mesela ihtiyaç vereceksin. İhtiyaç zaten bizim belli tesislerimiz var. Duruyoruz. Eğer çok böyle ihtiyacı olanlar olursa normal petrollara gidiyoruz. Oralarda ihtiyaçlarını gideriyoruz.
Oluyor.
Sabah namazları oluyor. Sabah namazları için duruyoruz. Namazlarını kılıyorlar. Ondan sonra yolumuza hareket ediyoruz.
Son olarak bize bir şoför sözü söyleyebilir misiniz?
Şoför Şoför
Sözü olarak. Tam bilmiyorum. İşte ben de merak ediyorum yani öyle bir şey var mı sizde?
Nasıl mesela?
Mesela kamyonlarda oluyor ya arka yazılar.
Yok bizde öyle, bende öyle yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, Sağ olun.
Çok memnun oldum. Hayırlı yolculuklar.
Evet, otobüs şoförüyüm.
Evet. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
30 yıldan beri bu işi yapıyorum.
Bu otobüs kaptanıya nasıl başladınız? Yani bahsedebilir misiniz bize?
Otobüs kaptanlığına babamın yanında muavinlikten başladım.
Maşallah.
Şoför kaptan olana kadar devam ettim.
Tamam.
Bak 155'i ararın. Bak 155'i ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor.
Hangi model otobüs kullandınız şimdiye kadar?
Ya şimdi yeni nesil otobüsler var. Maraton, ne bileyim ben, ona benzer bazı çeşit otobüsler var. Maratona şu anda bindiğimiz araba maraton ama en çok tutulan arabalardan Mercedes'ten başkasına binmek istemiyoruz.
Yani şoförlükten keyif alıyor musunuz? Yani?
Şoförlükten tabii ki keyif almasak bu mesleğe gönül vermeyiz. Bu mesleğe gönül verdiğimiz için yapıyoruz ya, 30 yıldan beri bu arabanın üzerindeyiz yani. Gidip geliyoruz karayollarında.
Tabii.
30 yıl içerisinde komik anımız var mı? Çok güzel bir soru. Tabii ki var komik. <laughs> Müşterimiz bize olmayacak soruları sordu yani. Biz de cevabını vermek zorunda kaldık. Yemek molası konusunda bize soru sordu. Biz de dedik bir saat sonra molaya gireceğiz. Ben dedi yani bir saat bekleme en yakın yerde dedi. Durun ben yemeğimi yiyeceğim. Biz de ona yok dedik. Yani öyle bir komik olayımız oldu yani.
Son olarak bir şoför sözü söyler misiniz bize?
Efendim?
Bize şoför sözü söyleyebilir misiniz?
Ya bizim sektörde, otobüs sektöründe sadece şu var. Biz sevenleri birbirine kavuşturuyoruz.
Tabii.
Ama biz sevdiklerimizden ayrı duruyoruz. Böyle bir mesleğimiz var. Bayramımız yok, seyranımız yok. Hep sevenleri birbirine kavuşturuyoruz.
Tabii.
Ömrümüz yolda geçiyor yani.
Merhabalar abi, sizi tanıyalım önce.
Adım Burak, soyadım Karadağ. Aslen Karslıyız. Adana'da doğduk büyüdük. Otogar camiasında yetiştirdik kendimize. 15 yaşından beri bu otogardayız. Bu camiada koşturuyoruz. Yaşımız 32. 22 yaşında direksiyona oturduk. Yıllardır gidip gidip geliyoruz işte.
Bu şey meslekte kullandığınız modeller hangisi yani en çok?
Görüntü olarak desen Neoplan Starliner'lar çok güzel arabaydı. Görüntü olarak çok güzel. Dingili olanları. Perron olduğu zaman bir farklı bir albenisi vardı. Ha biz nedir? 403'lerde kendimizi yetiştirdik. 403'lerde biz muavinliğe başladık. Ama benim gözümde her zaman şudur. 403 bitti, otobüsçülük bitti benim gözümde. Çok iyi bir arabaydı.
Konforlu mu peki?
Yani o zamana göre tabii ki de konforlu. Şartlar daha farklı da tabii. O zamana göre konforlu bir arabaydı. Daha sağlam, daha sağlıklı bir arabaydı. Yolda kolay kolay kalmazdı. Arıza açmazdı. Seni yarı yolda bırakmazdı. Şimdiki gibi değil. Şimdiki hepsi elektronik. En ufak bir kapı arızasında araba kendini kilitliyor. Yola yolamıyor. Onun öyle bir şey yok. İpi bağla devam et. <laughs>
Bu şey meslekte hangi markalar kullanıyorsunuz en çok?
Mercedes'ten başka marka kullanmam. Mercedes'ten şaşmam. Hepsi boş Mercedes.
Yani başladığınızdan beri bugüne kadar Mercedes'e gidiyorsunuz.
Başkasını tanımam.
Yani peki bu kaptanlığınıza nasıl başladınız?
Muavinlik olarak başladık. Biz muavinliğe geldik. Akrabalarımızın firması var. Yanlarında çalışıyorduk. Ufak yaştaydık. Hevesle devam ettik işte.
Şu an bu en sık kullan şey gittiğiniz şehirler hangisi?
Sabit İstanbul.
Sabit İstanbul, Adana, Tamam, teşekkür ederim.
Sabit İstanbul. İstanbul, Adana çalışıyorum ben, evet.
Yani otobüste yaşadığınız herhangi bir komik anı var mı?
Yaşlı bir teyzemizin birinde ilk ehliyet aldım. Sıra direksiyona oturduğumda beni şikayet etmişti. Muavin zannetmişti beni. Şoför zannetmemişti. Sen ehliyetin var mı demişti bana. O tür şeylerimiz olmuştu evet. Yaşımız ufak yaşta oturduğumuzdan dolayı.
Tamam, son olarak bize bir şoför sözü söyleyebilir misiniz?
Tek rakibimiz Türk Hava Yolları. Başka rakibimiz yok. Sabri Kaptanımla beraber işte. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları. 12 saatte İstanbul, 12 saatte Adana'ya gidip geliyoruz. Güzel günlerdi eski günler. Eskileri özlüyoruz tabii ki de. Şimdiki nesil çok başka. Yani eskisi gibi şoför yetişmiyor artık. Eskisi gibi temeller çekirdekten yer adam yetişmiyor. Sektörün acemisi çok şu an piyasada. Hepsine dikkatli olmasını istiyoruz. Biraz daha kendilerine yetişmesini istiyoruz. Tecrübe yaşta değildir. Hiçbir zaman ben de yaşa bakmam. Tecrübe yaşta değildir. Bütün kaptanlarımıza Allah yardımcısı olsun bu kış günü. Dikkatli gidip dikkatli gelelim.
Amin.
Herkesin çoluğu var, çocuğu var. Hepsi bize emanet.
Amin.
Hepsinin yolları açık olsun. Hepsini çok seviyoruz.
Bu akşam yolculuğum var.
Allah izin verirse saat 5'te çıkıyoruz işte birazdan.
Tamam, Tamam, iyi yolculuklar size.
İstanbul'a gidiyoruz. Akşam yarın 9'lara İstanbul'dan Adana Allah izin verirse geleceğiz.
Oh, ne güzel. İyi yolculuklar size.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, sağ olun.
Bizi sizi tanıyalım. <laughs> Heyecanlıyım. Bizi sizi tanıyalım.
Tanıtalım kendimizi. Ben Hatay doğumluyum.
Evet.
Normalde Hatay'da yaşıyorum. Yaşanan bu depremlerden sonra kendimizi sağa sola attık. 5 yıldan beri otobüs firmacılığında çalışıyorum. İlk 2 yılım muavin olarak geçirdim.
Hı.
Yolları güzergah için. Son 3 yıldan beri de kaptanlık yapıyorum.
Şimdiye kadar kullandığınız hangi markalar var? Yani hangi model?
İlk kullandığım Mercedes'ti. Şu anda Maraton kullanıyorum.
Mercedes.
İkisi de 2020 modeldi.
En konforlu hangisi sizin için?
Yani reklam gibi olmasın ama Mercedes abi.
Mercedes daha konforlu. Peki otobüs kaptanı nasıl başladı?
Abi direkt oldu.
Yani nasıl geldi bu aklınıza?
Benim bu çocukluğumdan beri bir hayalimdi aslında. Ben 10 yıl önce ehliyetimi otobüs olarak aldım. Kısmet 5 yıl önce oldu.
Evet.
Hobi diyelim, heves.
Hobi gibi yani. Bir heves vardı böyle otobüs seviyorsunuz.
Bir heves vardı çocukluğumdan beri. Seyahat yaparken hep bu iş yapmak isterdim. Ve hayal oldu yani. Hayalim gerçek.
Şu an en çok keyif aldığınız yani Mercedes oluyor sanırım.
Mercedes, Mercedes.
Mercedes. Şimdi bu yolculuk falan yapıyorsunuz ya işte gidiyorsunuz başka şehirlere. En sık hangi şehre gidiyorsunuz?
Ben genelde aynı tarafa çalışıyorum. Hatay, Trabzon, Hatay, Giresun, o civar, Sinop.
Hatay, Trabzon. Hatay. Bu yolculuklarda yani yaşadığınız en komik an nedir? Yani hangisi varsa tabii mesela yolculuklarda böyle bir şey.
Ya şöyle bir şey izah edeyim. Mesela en basit dün yaşanan bir şey söyleyeyim. Bizim yazıhane şimdi yola çıkacağımız zaman çıkacak olan şoförlerin bilgileri UTS diye bir sistem var. Emniyet Birliği'ne kaydedilir. Hangi şoförün nerede olduğu, nereye gittiği güzergah üzerinden takip edilebiliyor. Şirket yanlış bir atama yapmış. Arabaya çıkmayan bir şoförün atamasını yapmış. Orada emniyetten aranan bir kişi her 50 metrede bir polis, jandarma bizi durdurup kimlik kontrolü yapıyordu. Onu arıyorlar ama böyle biri yok. Daha önce de ölmüş olan bir insanın atamasını yapılmıştı. Mezardaki olan şoför görünüyordu.
Allah Allah.
Yani bu gibi.
<laughs> Biraz garip bir şey yani. Bir kişi mezarda sonra mı görünüyor?
Ya bir yanlışlık hata olabiliyor öyle. Bayağı gülmüştük biz bugün ona.
Yani son olarak yani bir şoför sözü söyler misiniz bize? Yani varsa tabii işte merak ediyorum.
Şoför sözü.
Ben de işte bir otobüsten bir şey öğrenmek istiyorum. Belki bir günde belki ben de otobüs kullanmak isteyebilirim.
Ya otobüs sözü demeyelim de biz kendimizden bir şey katalım. Bize en büyük yanlış yapanlar en son en iyiliğimizi gören, bizden iyilik gören, iyilik yaptığımız insanlardan en büyük zarar gördüğümüz kişilerdir bunlar. Yani ne kadar iyilik yaparsan o kadar çok yanlış görüyorsun.
Çok haklısınız. <laughs> Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Tamam, merhabalar abi.
Merhaba.
Sizi tanıyalım önce.
İsmim Abdülkerim Özcan. Konyalıyım. 3 yıldır bu meslekteyim. Yani uzun yol olarak.
3 yıldır. Aha.
Daha önce Konya Büyükşehir Otobüs'ten emekliyim.
Evet.
18 yıl orada çalıştım.
Bu yıllar içinde hangi marka kullandınız yani otobüs olarak?
Otobüs turizmi olarak kullandık. Yani has turizmden sabit olarak çalışıyoruz yani.
Evet.
Konya, Hatay olarak. Gün 11 Konya'dan çıkıyorum. Gece 23 Hatay'dan çıkıyorum.
Bu kaptanlığınıza nasıl başladınız peki?
Çocukluktan yani.
Yani otobüse hayransınız yani.
Yani
Öyle. Yani kullanmakta keyif aldığınız herhangi bir model var mı?
keyif olmasa zaten bu işi yapamazsın yani.
Yapamazsınız tabii ama seviyorsunuz.
Yani seviyorum.
Otobüste yaşadığınız herhangi bir komik anınız var mı?
Şu anda yok öyle bir yani yok yok yok.
En komik yok mu yani? Yani arada işte yolculuklara bir şeyler oluyor tabii.
Yani öyle bir şeyimiz olmadı. Yani normalde zaten disiplin olarak çalışıyoruz.
Yok.
Yani yolcularla bir sıkıntımız olmaz.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun.
İyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İsminizi alabilir miyim?
Mustafa.
Şimdi ben size birkaç soru soracağım.
Tamam.
Ben otobüs bilgisi pek yani hakim değilim. Yani birkaç şey öğrenmek istiyorum sizden.
Tamam.
Siz kaptansınız galiba.
Evet.
Kaç yıldan beri bu otobüs yani sektörde?
1992'den beri bu işi yapıyorum.
Bayağı uzun zamandır.
Ha.
Yani pek otobüs kaptanı nasıl başladınız? Yani bize bahsedebilir misiniz?
Mavinlikten başladım.
Öyle başladınız.
Mavinlik yaptı abi. Mavinlik yaptık önce. Ondan sonra kaptan oldum.
Şu an hangi otobüs kullanıyorsunuz? Yani model kullanıyorsunuz.
Mercedes otobüs, Mercedes Travego kullanıyorum.
Mercedes. En sevdiğiniz hangisi bunlardan?
En sevdiğim Mercedes.
<laughs> Mercedes tabii. Kullanmaktan keyif aldığınız bir otobüs var mı şimdi?
Kullanmaktan keyif aldığım otobüs Mercedes. Başka Mercedes'ten başka otobüs bilmiyoruz yani biz.
Mercedes. Yani Mercedes, Mercedes herkes.
92'den bu yana ben 403'ler falan vardı, V8'ler vardı. Onlarda mavinlik yaptım. 403'lerin sonlarında ben şoförlüğe geçtim. Ondan sonra Travego kullandık, Turizma kullandık, Dingilli Travego'lardan kullandık. V8'lerde, V6'larda 403'lerin ilk başlarında mavinlik yaptım. Manlar da var, kafirler falan da var da biz onları kullanmıyoruz. Ben kullanmadım şimdi.
Kullanmıyorum. Kullanmak istemiyorsunuz. Okey. Otobüs yaşadığınız bir komik anı var mı? Peki gelebilir mi size? De.
İlla ki komik bir anımız olmuştur da hatırlamıyorum şimdi, aklıma gelmiyor.
Neyse hatırlarsanız bizi tekrar geliriz size o zaman.
Tamam, tamam.
Şimdi son olarak bize şoför sözü söyler misiniz?
Onu ben bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsunuz.
O kamyonculara ait bir şey yani.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok memnun oldum.
Bir şey değil, rica ederim.
Merhabalar. Siz nasılsınız?
Merhaba. İyiyiz. Sizi sormak lazım.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyalım önce.
İsmim Mehmet Barkı Yılmaz. Edirneliyim.
Edirne'lisiniz. Yani Adana'da yaşamıyorsunuz. Yani şu an yaşamıyorum.
Yok, yaşamıyorum. Sadece ziyarete geldim.
Ziyarete geldiniz. Nasıl buldunuz Adana? Güzel mi?
Adana güzel. Yemekleri falan olsun.
En sevdiğiniz yemek var mı burada Adana'da?
Kebap.
Kebap. Tabii herkes kebap.
Adana kebabı.
Şırdan hiç denediniz mi? Şırdan.
Şırdan deneyemedim.
Neden?
Deneyemedim. Vaktim olmadı.
Tamam, nereye gidiyorsunuz bugün?
<laughs> Bandırma'ya gidiyorum üniversiteye.
Bandırma'ya gidiyoruz. Üniversite okuyorsunuz.
Evet.
Hangi ne okuyorsunuz?
Denizcilik işletmeleri.
Ha, ne güzel. Şimdi bu yolculuk yapıyorsunuz. Koridor mu, cam kenarı mı seversiniz? Hangisi?
Cam kenarı tabii ki.
Cam, yani ön mu, arka mı?
Arka taraflarda cam kenarı, evet.
Arka tarafı. Ne güzel. Otobüs yolculuğunu ne sıklıkla yaparsınız?
Yani ayda bir ya da 2 ayda bir.
Hangi şehirler arasında normalde?
Edirne, Adana kebap yemeye gelirim. Bir de kız arkadaşımı görmeye gelirim tabii.
Zaman bir şey. Oo ne güzel.
<laughs>
İyi. Şimdi otobüste yaşadığınız herhangi bir komik anınız var mı?
Bir gün yine Adana'ya geliyordum. Bir anda tezahüratlar olmaya başladı. İşte ben ne olduğunu anlayamadım. O gene taraftar grubu maça gidiyormuş. Deplasman maçına gidiyormuş.
Ha.
Yani orada biraz ben de onlara katılmıştım hatta. Orada eğlenmiştik.
Ne güzel.
Güzel bir anımız olmuştu yani.
İyi, güzel. Tamam, bitti soru bu arada. <laughs> Heyecan yaptım ben. Tam memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Memnun oldum.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Biz sizi tanıyalım önce.
Benim adım Cem, Adanalıyım.
Cem. Adanalısınız.
Evet, Antalya'ya gidiyorum şu anda.
Yolculuk nereye?
16'da, 18'de Antalya'ya gidiyorum.
Şimdi otobüs yolculuklarını ne sıklıkla yaparsınız? En çok hangi şehirlere gidiyorsunuz?
En çok 2 gün evvel Ankara'ya gittim, bugün de Antalya'ya gidiyorum.
Antalya'ya gidiyorsunuz.
Evet, teşekkür ederim.
İyi yolculuklar size. Şimdi sorsam mesela otobüs kullandığınız zaman hangisi kullanırsınız? Mesela cam kenarı mı kullanırsınız yoksa koridor tarafta da?
Şimdi otobüslerde sistem değişmiş.
Yani siz bu...
2+1 var.
Evet.
Genel olarak internetten aldığımda tekli koltuğu alıyorum.
Evet.
Ama normalde yani cam kenarı daha iyi.
Bunu sizin için çok önemli mi? Cam kenarda olması.
Yok, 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 yok.
Tamam. Şimdi bu otobüse bindiğiniz zaman yani yaşadığınız herhangi bir komik anınız var mı?
Mesela yine buradan binmiştim, Antalya'ya gidiyordum. 2-3 kere kaza yaptık yolda küçük küçük, evet.
Geçmiş olsun.
Sonra hatırlamıyorum daha başka. Evet, evet.
Hatırlamıyorsunuz.
Yani ilk otobüs yolculuğum çok işte 3 tane kaza yapmıştık. Adana'dan Antalya'ya gidene kadar.
Antalya'da.
Evet.
Yani otobüs markası sizin fark ediyor mu?
Yok, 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 yok.
Hiç fark etmiyor. Tamam, çok teşekkür ederim Cemil Bey.
Rica ederim, rica ederim.
Tamam, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Sizi tanıyalım önce.
Ben Esra, Adana'da okuyorum.
Aha.
Öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz?
Bilgisayar mühendisi.
Aa, ne güzel. İnşallah güzel şeyler çıkar orada. Şimdi Adana'dan yolculuk mu yapıyorsunuz yoksa Adana'ya mı geldiniz?
Evet, Adana'ya yeni geldim şu anda.
Yeni geldiniz. Hoş geldiniz tekrar Adana'ya.
Teşekkür.
Adana seviyor musunuz?
Evet.
Ne seviyorsunuz Adana'da <laughs> örnek olarak?
İkinci memleketim. En çok sevdiğim.
İkinci ben, birinci hangisi?
Birinci Mersin tabii ki.
Mersin ya, ama Adana güzel tabii. <laughs> Şimdi yolculuk yaparken yani sizin otobüs markası önemli mi? Önemli yani.
Önemli değil ya. Hepsi aşağı yukarı aynı.
Aşağı yukarı. Şimdi otobüs kullanırken yani otobüs yani cam kenarı mı seçersiniz, koridorda mı seçersiniz?
Yani ben tekli koltuk olmasına bakıyorum. Onlar da zaten cam kenarı.
Daha mı rahat oluyor cam?
Evet.
Tamam. Ne sıklıkla yolculuk yaparsınız?
Dönem aralarında derslerden dolayı dönem aralarında gidip geliyorum.
Oluyor.
Bu kadar.
Yani bu kadar. Şimdi bindiğiniz otobüslerde en komik yani yaşadığınız herhangi bir komik anınız var mı? Mesela işte şoförle, muavinle bilmiyorum. Belki başka bir yolculukta.
Var. Bir keresinde Mersin'e giderken muavin gelip 5 kere ya da 6 kere falan sormuştu koltuk numaramı. Koltuk numaram da yanımda yazıyor. Sistemden de bakmalarına rağmen asla teyit edememişlerdi ama <laughs> çok kez sordular o gün ve vardığımda da sordular inerken ve işim bitmişti yani. <laughs> Bu kadar.
Neyse biz çok memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Adana tekrar hoş geldiniz. <laughs> Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyalım önce.
Ben Melisa Akkan, 19 yaşındayım. Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Ha, nerelisiniz?
Adanalıyım.
Adana'ya. Adana çok seviyorsunuz galiba.
Evet, çok seviyorum.
En çok ne seviyorsunuz Adana'da?
Kebabını seviyorum.
Herkes kebap <laughs> seviyor tabii. Şırdan?
Şırdan hiç yemedim Adanalı olmama rağmen.
Neden?
Bilmiyorum, hiç çekmiyor beni. Kokusu, görüntüsü benlik değil.
Şimdi yolculuk yaparken yani sizin otobüs markası önemli mi sizin için?
Hı hı. Tabii konfor açısından benim için önemli ama çok da dikkat etmiyorum seçerken.
Yine otobüs binerken mesela 10 yani 10 otobüste mi yoksa arkadan binersiniz, hangisi daha tercih?
Ön tarafı daha çok tercih ediyorum. Çünkü her tarafı daha iyi görebiliyorum açık olduğu için.
Oh, ne güzel. Cam kenarı mı koridor?
Cam kenarı kesinlikle.
Neden cam kenarı?
Midem bulanıyor orta tarafta oturunca.
Ha tamam.
O yüzden.
Şimdi yolculuk ne sıklıkla yaparsınız?
Yolculuğu çok fazla yapmıyorum aslında, otobüs yolculuğunu.
Aha.
De birkaç kere yapıyorum yani farklı illere gitmem gerekiyorsa.
Tamam. Şimdi bindiğiniz otobüslerden yani herhangi bir yaşadığınız bir komik anınız var mı?
Maalesef <laughs> aklıma pek gelmedi.
Yok mu ya?
<laughs> Hayır, yok.
<laughs> Yani mesela şoförle bir şeyler tartıştınız yani muavin belki başka bir yolculukta olabilir.
Ben çok düz bir insanım, hayatımda hiç öyle <laughs> heyecan yok.
Tamam. Peki çok memnun oldum. Teşekkür ederiz.
Ben de memnun oldum.